Evet, merhabalar teraziler, hoş geldiniz. 13 Ocak haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım olası ne yaşanabilir? Açılımlarımız olası. Tahminlere dayalı. <coughs> Ay. Ay. Peki bakalım merkezimizde ne var sevgili teraziler için? Evet, burada bir para prensi var arkadaşlar. Bir fırsat, bir teklif olabilir. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından biri olabilir bu insan, bu kişi. Ya da bir arkadaş iş çevrenizden biri olabilir. Hediye almak anlamına geliyor. Para prensi bazen hediye ile gelmek, biraz böyle para harcamak, maddiyat, birbirine hediye vermek gibi konular söz konusu. Kahvenin üstüne kahve kahve kart çok geldi arkadaşlar. Birileriyle kahve içebilir misiniz gibi geldi bana. Göstereyim bakın şurada. Kahve böyle Starbucks çocuğu var bir tane. Şöyle bir tane kahve <laughs> coffee cup diyor arkadaşlar. Kahve içebilir misiniz? İçebilirsiniz. Hiç belli olmuyor açıkçası bu işler. Yeni bir insan olabilir. Eski bir insan olabilir. Böyle bir kahvecide çalışan biri olabilir bu insan özellikle. Kahveyi seven biri olabilir arkadaşlar. Bir fırsat, ilişki fırsatı, görüşme fırsatı, oturup konuşma fırsatı gibi konular gündeme gelebilir. Şimdi bu kişinin aşırı istekli oluşu belki biraz negatif etki yaratabilir. Yani şöyle söyleyeyim, aşırı istekli olması, bir şeyleri hızlandırmaya çalışması biraz şimdi değnek şövalyesi çok böyle atak bir kişiden bahsediyor. Yani çok atak, ateşli, istiyorum, ediyorum, çok mutluyum, aşırı neşeliyim, bir şeylerin hızlı olmasını istiyorum. Yani aniden parlayabilip aniden sönebilen bir enerji olabiliyor bu değnek şövalyesi. Yani çok yükselip yükselip sonra bir anda kesilebilir bir ihtimal. Hani o yüzden bu negatif etki olabilir kişinin. Çok aşırı istekli olması belki bazen negatif etki yaratabilir diyor burada. Şimdi Pozitif etki olarak da arkadaşlar sizi biraz böyle konfor alanınızdan çıkartabilecek biri olabilir. Ya da birbirinizin, yani kim burada konfor alanı varsa, çıkmak istemiyorsa o kişi biraz konfor alanından çıkacak olabilir. Bir durgunluk varsa ilişkilerinizde genel manada bir canlanma yaşanacak olabilir. Yani burada kılıç dörtlüsünden biraz da para üçlüsü moduna geçmek var. Bu kişi iş çevrenizden biri de olabilir arkadaşlar. Yeni bir şeylere başlayabilme, bir ilişkiye başlayabilme, elle tutulur, gözle görülür bir şeylere başlayabilme imkanı var. Ama kişi aşırı istekli ve bir şeyleri hızlandırma modunda olabilir. Bu biraz hani tehlike demeyeyim de hani bir şeyler çok hızlı başlayıp hızlı bitebilir modunda ilişkiler vardır ya. Aniden çok hızlı bir şekilde birbirini hızlı tanımak, işte es vermemek, her şeyi anlatmak belki bir anda hemen bütün talepleri, istekleri belli etmek gibi. O biraz sıkıntı yaratabilir diyor kart açıkçası. Üzerinizde yaratacağı duygu bir hareketlilik. Ben burada birazcık durgunluk hissettim sizde. Aşk hayatım çok durgun. Hayatım çok durgun. Burada bir karar almak, bir harekete geçme durumu var. Yani bu kişiyle alakalı bir karar alıp harekete geçecek olabilirsiniz. Bu kişinin flörtlerine cevap verecek olabilirsiniz. Güzel bir duygu yaratacak. Birilerinin sizinle flört etmek istemesi. Sizde bir date'e çıkma isteği doğuracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada bir ikilem verdi. Neler olabilir bu insanla alakalı? Belki bu kişiyle alakalı düşüneceksinizdir ilerisi hakkında arkadaşlar. Yeni bir başlangıç ihtimali. Bu insan eski bir insan da olabilir bu arada. Onu da söylememde fayda var. Bir yeniden başlangıç ihtimali olabilir. Duygusal anlamda bir şeyler yaşayabilmek aşk konularında böyle biraz ikilemde kalabilirsiniz. Eğer eski bir insansa bir eski aşkı yeniden canlandırmaksa konu ikilemde kalabileceğiniz gözüküyor. Ne yapmalıyım? Bütün kalbimi vermeli miyim? Bütün sevgimi vermeli miyim gibi konular gündeme gelebilir gibi duruyor sizin için. İlerisi için söylüyorum. Şu an için değil ama ilerisi için, yani kalbimi açmalı mıyım, duygularımı göstermeli miyim gibi konular gündeme gelebilir. Peki siz ne yapmalısınız arkadaşlar? Bu fırsatı değerlendirmelisiniz diyor. Değnek ası geldi burada. Bu fırsatı değerlendir, es geçme. Yeni başlangıçlar için uygun zaman diyor. Yani belki yattığın yerden biraz kalk, hani konfor alanından çık, içindeki çocuğu uyandır, mutluluk enerjisini uyandır. Bir şeylerden pişman olma kendi içinde. Pişmanlıklarını geride bırak. Biraz kendine, yani kendine zaman şey ver, ne derler orada, hani fırsat tanı kendine kartı aslında diyebiliriz arkadaşlar.
Healing Connection. Burada bir iyileşme enerjisi var. Yeni bir insansa bu insan sizi iyileştirebilir. Bulunduğunuz noktadan çıkartabilir. Daha iyi bir noktaya gelmenizi sağlayabilir. Eski bir insansa zaten aşkınız, yani aşk durumunuz değişecek, gelişecek olabilir. Yani kötüyse iyiye evrilme durumu. Yarım kalmışlık varsa o yarım kalmışlığı devam ettirebilme. O yarım kalmışlık enerjisinden çıkma. Daha iyi bir noktaya geçmek, daha iyi bir duruma doğru ilerlemek gibi konular var. Bu tür konular gündeme gelebilir diyor. Bu insanla alakalı. Burada bakın öfke var, incinmişlik var bazılarınızda değil mi? Eski bir enerji ise zaten o yüzden ikilemde kalıyorsunuz. Tekrar kalp açmak, tekrar bir şeyleri başlamak, tekrar bir şans vermek. Sana karşı büyük bir öfkem var. Bu öfkenin kaynağı da incinmişlik. Belki bu kişiyle alakalı. Daha önce bir incinmişlik yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyler hızlı başlamış, hızlı bitmiş olabilir. Bu kişinin yapısı öyle olabilir bakıldığında. O yüzden zaten dedim negatif etki kişinin aşırı istekli olması ve bir şeyleri hızlandırması, hızlandırmaya çalışması zaten negatif etki olabilir yaşanacak olan durum üzerinde demiştim arkadaşlar. Bu bakımdan kişiyi iyi idare etmek gerekebilir. Ne istediğine dair, neyi beklediğine dair. İncindiğiniz bir insan gibi duruyor bu insan. Bazılarınız için en azından. Biraz ikilemde kalabilirsiniz. İleriki durumda kalbinizi açmalı mısınız? Ya da aşkınızı vermeli misiniz bu insana? Kalbinizi açmalı mısınız gibi konular gündeme gelecektir. Ama fırsatı da değerlendirin mesajı geliyor. Evet, sevgili teraziler için böyle gözüküyor arkadaşlarım. Uyumlu aldıysanız videomu beğenmeyi unutmayın. Herkes uyumlanacak dedi bir şey yok tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.